Bu olay bin dokuz yüz seksenlerin başında İç Anadolu bölgesinin kırsalında kayalıkların ardına gizlenmiş eskiden çok kalabalık ama şimdi neredeyse terk edilmiş bir köyde yaşandı. İsmi bile haritalardan silinmiş Gökçepınar Köyü derlerdi bu köyde yaşayanlar. Gece bastığında kapılarını çift kilitlemeden uyuyamazdı çünkü köyün etrafını saran çam ormanlarından gelen fısıltılar herkesin hafızasında aynı şekilde yankılanırdı. Dedeler torunlarına gece ses duyarsan cevap verme, ışık görürsen peşinden gitme diye tembihlerdi. Bazıları ise geceleri ayak sesleriyle uyanıp evlerinin önünde ıslak ayak izleri bulduklarını söylerdi. Bir öğretmen yeni mezun atanması çıkınca buraya hevesle valizini toplayıp tek otobüsle bu unutulmuş köye ulaştı. İsmi Ayhan'dı, gençti, idealistti, ilkbahardı ama köy soğuk ve pusluydu. Toprak taş gibiydi, hava sanki güneşi unutmuş gibiydi. Köy halkı ilk günden ona karşı tuhaf bir mesafeyle yaklaştı. Ne selam verdiler ne de göz göze geldiler. Ayhan okula ilk gittiğinde bir gariplik hissetti. Okulda sadece üç çocuk vardı, geri kalan sıralar boştu ve çocukların gözleri sanki elli yaşındaki insanlar gibi donuktu. Sorduğunda çocukların çoğunun aileleri tarafından okula gönderilmediğini öğrendi. Çünkü köyde bir inanışa göre bazı çocukların gece ışıklı adamlara karıştığı ve bir daha geri gelmediği söyleniyordu. Ayhan bunu saçma bir batıl olarak değerlendirdi ama köyde geçirdiği ilk hafta sonunda şahit oldukları hiç de saçma değildi. Bir gece saat tam üçte okulun bahçesinde metal sürtünme sesiyle uyandı. Yatılı kaldığı lojmanın perdesini araladığında üç kişinin ellerinde meşale, taşların arasında birini arar gibi sessizce yürüdüklerini gördü. Ertesi gün o üç kişinin çocuklarını birkaç ay önce kaybettiklerini öğrendi. Ayhan bu olayın ardından köyün eski imamı Hafız Hüseyin'i buldu. Yaşlı adam başta konuşmak istemese de sonunda Ayhan'ın gözlerinin içine bakarak şunları söyledi. Bu toprakların altında bir mühür var evlat ve bu mühür kırıldı tam yirmi yedi yıl önce. Mühür kırıldığında ilk kaybolan çocuk on yaşındaki öz torunumdu. Ayhan, yaşlı adamdan mührün bulunduğu yeri öğrendiğinde gece o alana gitti. Mezarlığın doğu yamacındaki taş kemerin altına indiğinde toprağın yanık koktuğunu ve yerin altından bir çocuk fısıltısı geldiğini duydu. Ama fısıltı Türkçe değildi. Paltosunun cebindeki not defterine hemen yazdı. Gözümle görmedim ama duydum. Ses yerde değil, sanki ruhumun içindeydi.
Geri dönerken saçları bembeyaz olmuş bir kadının onu uzaktan gözlediğini fark etti. Kadın yok olduğunda ay ışığı da. Ayhan pencerenin arkasından bunu izlerken duvarlardan gelen tıkırtılar ve çıplak ayak sesleriyle delirmemek için kulaklarını tıkadı. Ertesi gün jandarma köye geldiğinde okul boştu, evler boştu, herkes kaybolmuştu. Ayhansa okula tahtayla çakılmış notta şöyle yazıyordu: "Biz sözümüzü tuttuk, şimdi sıra sizde." Köy o günden sonra tamamen terk edildi. Aradan kırk yıl geçti ve bu olay hala resmi kayıtlara geçmedi. Ayhansa bir daha hiç bulunamadı. Ama duyduğumuza göre Gökçepınar Köyü'nün yakınında yeni bir yerleşim kuruldu ve oradaki yeni okulda derse giren her öğretmen gece yarısı saat üçte okul ziline benzeyen ama boğuk ve nemli bir sesle uyanıyor. Ve her seferinde bir sıra eksiliyor.